Hiç kendinizi neden sizi inciten bir ilişkide kapana kısılmış bulduğunuzu merak ettiniz mi? Mutsuz olduğunuzu biliyorsunuz. Bu ilişkinin enerjinizi tükettiğini, karşınızdaki insanın asla değişmeyeceğini biliyorsunuz. Ama yine de kalıyorsunuz. Ayrılmayı denediniz. Bu sefer farklı olacağına dair sözler verdiniz. Fakat her zaman sizi geri çeken bir şey oluyor. Neden? Acı çekmek bile sizi ayrılmaya yetmiyorsa bunun nedeni ne olabilir? Cevap diğer kişide değil. Bütün mesele onların sizi öyle bir manipüle etmesi değil ki artık karar verme yetinizi kaybetmişsiniz. Ya da onları öyle çok sevmek de değil ayrılamıyor olmanızın sebebi. Zamanında iyi şeyler yaşadığınız ve tekrar iyi olabileceği ihtimali yüzünden de değil. Gerçek şu ki sorun bu ilişkinin sizde uyandırdığı şeylerde, sizde güçlendirdiği hislerde, sizde harekete geçirdiği duygularda yatıyor. Toksik ilişkiler sadece kavgalar, yalanlar ve manipülasyonlardan ibaret değil. Onlar bilinçaltı kalıplar, hiç iyileşmemiş eski yaralar, yalnız kalma korkusu, onaylanma ihtiyacı, kafa karışıklığı ve umut arasında gidip gelen bir kısır döngüyle ilgilidir. Sizi tutsak eden kişi değil, bu ilişkinin sizde yarattığı duygulardır. Ve tam da bu yüzden bitirmek yetmez. Fiziksel olarak uzaklaşmayı başarabilirsiniz ama içinizde bir şey hep geri gelir, güzel anları hatırlatır, kötüleri mazur gösterir, bir kez daha denemeniz gerekip gerekmediğini sorgular. Çünkü sorun asla sadece ilişkinin kendisi olmadı. Asıl sorun yaratılan psikolojik bağdı. Öyle güçlü bir bağ ki algınızı değiştirir ve bir zamanlar asla tahammül edemeyeceğinize yemin ettiğiniz şeyleri kabullenmenizi sağlar ama artık yeter. Bu video sizi suçlu hissettirmek için değil, zayıf ya da iradesiz olduğunuzu söylemek için de değil. Aksine bu video gerçekten ne olup bittiğini anlamanıza yardımcı olmak ve size netlik kazandırmak için var. Çünkü anladığınızda kontrolü yeniden kazanırsınız ve gerçekten gidebilmek için buna ihtiyacınız var. Yani eğer içinizin bir parçası kendini sıkışmış hissediyor ve gitmeniz gerektiğini bildiğiniz halde gidemiyorsanız lütfen dikkat edin. Bu video sizin için. Sonunda bu döngünün neden tekrar ettiğini tam olarak anlayacaksınız. Ve daha da önemlisi bunu nasıl kıracağınızı bileceksiniz. Haydi başlayalım. Neden bazı insanlar toksik ilişkilere defalarca düşerken diğerleri arkalarına bile bakmadan yollarına devam edebiliyor? Bu sorunun cevabı sevgiyi nasıl öğrenmiş olduğumuzda gizli. Sevgi kendiliğinden ortaya çıkan bir şey değildir. Şekillenir, inşa edilir, şartlanır. Sizi inciten birine neden bu kadar bağlı hissettiğinizi anlamak içinse önemli bir konudan bahsetmemiz gerekiyor: bağlanma. Doğduğumuz andan itibaren bağlantı ararız.
Hayatımızın ilk yıllarında beynimiz güvenlik ve iyi olma halini gördüğümüz sevgiyle ilişkilendirecek şekilde programlanır. Eğer sevgi ve ilginin her zaman sağlıklı bir şekilde mevcut olduğu bir ortamda büyürsek, ilişkilerin güvenli ve güvenilir olduğunu öğreniriz. Ama şefkat soğukluk, reddedilme, tutarsızlık veya hatta istismar ile karışık gelirse, zihnimiz başka bir şey öğrenir: sevginin istikrarsız, öngörülemez olduğu ve hak etmek için savaşmamız gerektiği. Sorun da burada başlar. Eğer sevgi ve acının el ele gittiği bir ortamda büyüdüyseniz, zihniniz bu dinamiği içselleştirmiştir. Bu da demek oluyor ki sizi her zaman iyi davranan biriyle tanıştığınızda bu kişi size sıkıcı, yapay veya sahte gelebilir. Ama birisi size kontrollü dozlarda ilgi gösterdiğinde, bir gün kendinizi değerli, ertesi günse görmezden gelinmiş hissettirdiğinde, beyniniz bu kalıbı tanır. Bu belirsizlik döngüsünü sevgi olarak öğrendiği şeyle ilişkilendirir. Duygusal tuzağın tehlikesi de buradadır. Sadece bağlı olduğunuz kişiye aşık değilsiniz. O kişinin sizin için temsil ettiklerine aşıksınız. Onlar, içinizde eski bir şeyi, tanıdık bir duyguyu, bilinçsizce kanıtlamak istediğiniz bir arzuyu uyandırır. Bu sefer yeterli olacağınızı, bu sefer sevginin kazanacağını, bu sefer reddedilmenin kabule dönüşeceğini. Bu toksik bir ilişkiden ayrılmanın neden bu kadar zor olduğuna dair en büyük nedenlerden birine götürür bizi kaybetme korkusu. Bağlılığınız belirsizlik üzerine kurulduğunda o kişiyi kaybetme düşüncesi dayanılmaz hale gelir. Onlarsız yaşayamayacağınız için değil, bu hikayeyi çözmeniz gerektiğini hissettiğiniz, bunu başarabileceğinizi kanıtlamanız gerektiğini düşündüğünüz ve bir şekilde bu kişiyi her zaman istediğiniz şeyi size vermeye ikna etmeniz gerektiği için. Ama gerçek şu ki, kimseye hiçbir şeyi kanıtlamanız gerekmiyor. Bu ilişki sevilmeye layık olup olmadığınızın bir testi değil. Sorun sizde değil, çözüm de diğer kişide değil. Bu tuzaktan çıkmanın ilk adımı ne olduğunu görebilmektir. Şimdi bir sonraki noktaya gelelim. Eğer duygusal bağlılık bu tuzağı yaratıyorsa, sizi tam olarak içinde tutan şey nedir? Psikolojik bir mekanizma var ki tıpkı bir bağımlılık gibi davranır ve bu ilişkide yaşanan acının bir şekilde ödül gibi gelmesine sebep olur. Bu mekanizma aralıklı pekiştirme olarak adlandırılır ve nasıl çalıştığını anlamak bu döngüyü kırmanın anahtarı olabilir. Eğer bu içerik sana anlamlı geliyorsa, abone ol düğmesine tıklayarak kanala abone olabilirsin. Desteğin için teşekkürler. Hiç fark ettin mi? Bu ilişkinin ne kadar acı verici olursa olsun, her şeyin mükemmel göründüğü anlar var. Bun. O nadir anlarda karşındaki tam da olmak istediğin kişi olur. Her şeyin nihayet değişeceğine inanırsın. O anlara tutunuyorsun. Her detayı tekrar tekrar yaşıyorsun.
Kendini bu anların ilişkinin gerçek özü olduğuna ve geri kalan her şeyin sadece aşılabilecek engeller olduğuna inandırıyorsun. Ama bu aşk değil, bu bağımlılık. Bu bağımlılığı canlı tutan şey ise aralıklı pekiştirme adı verilen güçlü bir psikolojik fenomendir. Bu kavram B F Skinner'ın davranış ve koşullanma üzerine yaptığı çalışmalardan gelir. Skinner, hayvanlarla yaptığı deneylerde bir alışkanlığı sürdürmenin en etkili yolunun ödülün ne zaman geleceğini öngörememek olduğunu keşfetti. Bir fare kola bastığında her seferinde mama vermek yerine, bilim insanları mamayı sadece bazen, belirli bir düzen olmadan verdiler. Sonuç neydi? Fareler takıntılı hale geldi. Sürekli kola bastılar. Bir sonraki ödül için umutsuzca beklediler, duramadılar. Şimdi fareleri insanlarla ve kolu da ilişkinle değiştir. Aynı şekilde çalışıyor. Eğer karşındaki kişi her zaman acımasız olsaydı ayrılmak kolay olurdu. Ama sana küçük, rastgele sevgi dozları veriyor, böylece denemeye devam ediyorsun ve her zaman bir sonraki duygusal ödülü umuyorsun. Bu mekanizmanın en acımasız yanı ise seni daha azına razı olmaya alıştırması. Eğer karşındaki kişi sürekli acımasız olsaydı gitmek kolay olurdu. Ama sana rastgele küçük şefkat dozları veriyor. Bu yüzden tekrar tekrar deniyorsun, her zaman bir sonraki duygusal ödül için umut besliyorsun. Bu mekanizmanın en zalim tarafı seni gitgide daha azına razı olmaya eğitmesi. Başlangıçta saygı, karşılıklılık ve bağlılık talep etmiş olabilirsin. Fakat bu kadar iniş çıkıştan sonra standartların değişir. Sadece o güzel anları tekrar yaşamak istediğin için zamanla kırıntılara razı olmaya başlarsın. Kendini eğer yeterince uğraşırsan, sabırlı olursan, kendinde bir şeyleri değiştirirsen, karşı tarafın en baştaki haline döneceğine inandırırsın. Ama tuzak da tam burada başlar. Bu ilişki asla sevgiyle ilgili değildi. Kontrolle ilgiliydi. Toksik kişi bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde seni kendine bağlı tutmanın sürekli ilgi göstermekten ziyade sıcaklık ve soğukluğu doğru dozda vererek, yani seni sürekli çabalamaya yetecek kadar umut vererek olduğunu anladı. Bu yüzden ayrılmak bu kadar acı verici. Çünkü bu sadece ilişkinin bitişi değil. Umudun da sonu, her şeyin bir gün değişeceğine dair olasılığın da sonu. Bunu kabullenmek acı verici ama gereklidir. Çünkü bu oyunun içinde kaldıkça kendi kimliğin eriyip gider. Ne hak ettiğini görmez olursun. Kendinden şüphe etmeye başlarsın ve yavaş yavaş daha azına razı olmaya, daha az şey beklemeye, daha az olmaya şartlanırsın. En kötüsü ise çoğu zaman karşı taraf seni hala suçun sende olduğuna, abarttığına, hiçbirinin gerçekten yaşanmadığına inandırmaya çalışır. Eğer kendinizi hiç kendi akıl sağlığınızı sorgularken bulduysanız, belki de her şeyin kafanızda olup olmadığını düşündüyseniz, o zaman bir sonraki kavramı anlamalısınız: gaslighting, yansıtma ve duygusal manipülasyon, gerçeklik algınızı yok eden psikolojik silahlar. Eğer kendinize abartıyor muyum?
Sorun bende mi? Belki de kafayı yiyorum diye sorduysanız, psikolojik manipülasyonun etkilerini zaten hissetmişsiniz demektir. Tüm manipülasyon türleri arasında çok azı gaslighting kadar yıkıcıdır. Gaslighting, birinin gerçekliği öyle bir saptırmasıdır ki, kendi duygularınızdan, anılarınızdan, hatta akıl sağlığınızdan şüphe etmeye başlarsınız. Bu son derece etkili bir kontrol tekniğidir çünkü sizi sürekli bir şüphe hali içinde tutar. Böylece hem kötüye kullanımı fark etmek zorlaşır, hem de bundan kurtulmak daha da zor hale gelir. İşleyiş şekli şöyledir: ilişkide yanlış giden bir şey fark edersiniz. Belki tuhaf bir davranış, bir çelişki, bir yalan ve karşı tarafı yüzleşmeye çağırırsınız. Fakat onlar sorumluluk almak yerine durumu tersine çevirirler. Sizi abartmakla, paranoyak olmakla veya aslında var olmayan sorunlar yaratmakla suçlarlar. Sen her şeyi yanlış anlıyorsun. Vay be, ne kadar hassassın, öyle bir şey hiç olmadı ya da hayal kuruyorsun gibi cümleler yaygınlaşmaya başlar. Zamanla kendinizden şüphe etmeye başlarsınız. Konuşmaları kafanızda tekrar tekrar oynatır, detayları hatırlamaya çalışır ve duygularınızı doğrulayacak kanıtlar ararsınız. Ancak her yeni çatışmada gerçekliğin çarpıtılması daha da yoğunlaşır. Bir zamanlar açıkça görünen şey şimdi belirsiz geliyor ve kendi algından şüphe ettikçe gerçeği ve yanılsamayı tanımlamada diğer kişiye daha da bağımlı hale geliyorsun. Gaslighting, toksik ilişkilerde kullanılan araçlardan sadece biri. Bir diğer güçlü silah ise projeksiyon. Burada kişi kendi kusurlarını ve davranışlarını sana yansıtıyor. Yalan söylüyorsa seni dürüst olmamakla suçluyor. Sadakatsizse seni aldatmakla suçluyor. Saldırgansa seni onu kışkırtan kişi olarak görüyor. Ve en acımasız tarafı ise buna inanmaya başlamaları. Güçlü bir silah olan projeksiyonda kişi kendi hatalarını ve davranışlarını sana yüklüyor. Yalan söylüyorsa senin yalancı olduğunu iddia ediyor. Sadakatsizse seni aldatmakla itham ediyor. Saldırgansa senin onu tahrik ettiğini ileri sürüyor. Asıl zalimlik senin de bu suçlamalara inanmaya başlamanla başlıyor. Sana ait olmayan bir suçluluğu üstlenip asla taşımaman gereken bir duygusal yükü omuzluyorsun. Bu manipülasyonların amacı sadece sorumluluktan kaçmak değil, aynı zamanda seni kafa karışıklığı ve duygusal bitkinlik durumuna sokmak. Çünkü duygusal olarak tükendiğinde seni kontrol etmek kolaylaşıyor. Özsaygın sarsıldığında küçücük ilgi kırıntılarını bile ödül olarak kabulleniyorsun. Gerçeklik algın bozulduğunda ise kendine olan güvenin kayboluyor ve diğerine körü körüne inanmaya başlıyorsun. O bizi daha da derin bir soruya götürüyor: neden tüm bunları kabul etmeye devam ediyorsun?
Eğer bu ilişkinin seni yok ettiği bu kadar açıksa, ayrılma korkusu neden hala bu kadar büyük? Cevap, bir insanı toksik bir ilişkide hapseden en güçlü faktörlerden birinde yatıyor, yalnız kalma korkusu ve sevginin birini değiştirebileceği yanılgısı. Hiç kendini, ya bir daha başka birini bulamazsam, ya da ya kimse beni sevmezse diye düşünürken yakaladın mı? Veya biraz daha fazla çaba gösterirsen, biraz daha sabredersen ya da kendinde bir şeyi değiştirirsen, belki bu ilişkinin sonunda yoluna gireceğine inandığın oldu mu? Eğer öyleyse, toksik ilişkilerde insanları tuzağa düşüren en büyük etkenlerden birinin yalnızlık korkusu ve değişim yanılgısının kurbanı olmuşsun demektir. Yalnızlık korkusu mantıksız değildir. Bizim psikolojimizde derinlere kök salmıştır. Çocukluktan itibaren yalnız olmanın kötü bir şey olduğu, her ne pahasına olursa olsun kaçınılması gerektiği bize öğretilir. Toplum bunu sürekli pekiştirir. Filmler, şarkılar, sosyal medya, her şey sevilmenin nihai amacımız olduğunu fısıldar. Sanki yalnız kalmak bir başarısızlıkmış gibi, sanki birinin olmaması sende bir kusur olduğunun kanıtıymış gibi gösterilir. Şimdi o korkuyu özgüvenini yok eden bir ilişkiyle birleştir. Bir ilişki ki sana kimsenin seni anlamayacağına, kimsenin seni bu kişi gibi kabul etmeyeceğine, kimsenin seni bu şekilde sevmeyeceğine inandırıldığın bir ilişki. Sonuç ne mi? Kendini ayrılmanın bir hata olacağına, kötü olana katlanmanın yalnız kalma riskinden daha iyi olduğuna ikna ediyorsun. Ama ya sana hissettiğin şeyin yalnızlık korkusu değil, duygusal yoksunluk olduğunu söylesem? Zehirli ilişkiler, bağımlılığa benzer bir bağımlılık durumu yaratır. Sadece kişiye bağlı değilsin, umuda kapılmışsın. Onların baştaki halini, her şeyin mükemmel göründüğü anları hatırlıyorsun ve sadece biraz daha dayanırsan o halinin geri döneceğine inanıyorsun. Kötü anları mantıklı bulup onları geçici dönemler olarak açıklıyorsun. Boş vaatlere, doğru anlarda söylenen tatlı sözlere tutunuyorsun ve onların eylemlerinin gerçekliğini görmezden geliyorsun. Bu aşk değil, bu değişim illüzyonu. Sorun şu ki, gerçek değişim istemekle olmaz, yeterince sevmekle olmaz. Kendini yok edene kadar fedakarlık yapmakla olmaz. Gerçek değişim ancak kişi sorunu kabul ettiğinde ve gerçekten değişmek istediğinde olur. Ve dürüst olalım. Bu kişi kaç kez değişeceğine dair söz verdi? Kaç kez bahaneler duydun? Kaç kez bu sefer farklı olacağına inandın? Eğer hiçbir şey değişmiyorsa bu ilişkinin asla değişmesi gerekmemiştir. Değişmek ve bunu kabullenmek acıtır. Acıtır çünkü bu umuttan vazgeçmek anlamına gelir. Acıtır çünkü hayatının büyük bir kısmını tüketen bir şeyden geriye kalan boşlukla yüzleşmek zorunda kalırsın. Acıtır çünkü zamanını, enerjini ve sevgini hiçbir zaman geleceği olmayan bir şeye harcadığını kabul etmen gerekir. Ama bu acı geçicidir. Devam etmenin acısı ise sonsuzdur. Zehirli bir ilişkiden ayrılmak sadece gitmeye karar vermek değildir. Eğer bu kadar kolay olsaydı zaten yapmış olurdun.
Gerçekten ayrılmak için duygusal bağı koparman, zihnini yeniden programlaman ve kimliğini tekrar inşa etmen gerekir. Ve tam olarak bundan bahsedeceğiz, döngüyü nasıl kıracağımızı ve duygusal detoks sürecine nasıl başlayacağımızı. Hiç fark ettin mi? Bu ilişkinin seni mahvettiğini bilsen bile, içinde bir yerde hala tereddüt eden bir parça var. Acı katlanılmaz hale geldiğinde bile ya hata yapıyorsam ya da ya bir daha asla böyle hissetmezsem diyen o ses hala orada. Bunun nedeni zehirli bir ilişkiden ayrılmanın sadece mantıklı bir karar olmamasıdır. Sadece bu ilişkinin sana zarar verdiğini anlamak yetmez. Beyninizin aşkı, onaylanmayı ve hatta kendi kimliğinizi nasıl ilişkilendirdiğini yeniden programlamanız gerekiyor. Gerçek bir duygusal detoks sürecinden geçmeniz şart. Evet, detoks. Çünkü bu ilişki bir uyuşturucu gibiydi. Sevgiyle verilen her küçük doz, sizi tuzağa düşüren bir pekiştirme işlevi gördü. Umutla dolu her an bağımlılık yapan bir uyarıcıydı. Ve şimdi gerçekten bir bağımlılıktan kurtulur gibi bu döngüyü kesin olarak kesmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde özgürlüğünüzü yeniden kazanabilirsiniz. Peki ama nasıl? Kırılması imkansız görünen bu bağı çözmek için ne yapmak gerek? Birinci adım tam kopuş, yani sıfır iletişim. Gerçekten iyileşmek istiyorsanız hiçbir şekilde temas kuramazsınız. Bu mesaj yok, arama yok, arkadaş kalalım, yok demek. Bu kişiyle kurduğunuz her türlü temas, duygusal koşullanmayı yeniden harekete geçirir ve sizi tekrar kafa karışıklığı sarmalına çeker. Belki ya değişirse, bir gün kaybettiğini anlarsa diye düşünüyorsunuzdur. Ama gerçek şu, eğer değişme kapasitesi olsaydı, şimdiye kadar değişirdi. Sizi gerçekten değerli görseydi, sizi bu hale getirmezdi. Onun hissettiği pişmanlık değil, üzerinizdeki kontrolü kaybetme korkusu. Ve belki de sadece bir kapanış istiyorum diye düşünebilirsiniz. Buna ihtiyacınız yok. Bilmeniz gereken her şeyi biliyorsunuz. Aradığınız kapanış aslında bir cevap değil, kalmak için son bir bahaneden ibaret. Yani kesin, her şeyi kesin. Telefonundan engelle, sosyal medyadan çık, kırıntıları kabul etme ve hazırlan. Çünkü bunları sonunda yaptığında duygusal yoksunluk seni çok zorlayacak. İlk birkaç gün bir boşluk hissedeceksin. Beynin tamamlanmış hissetmek için bu kişiyi aramaya koşullandı. Bu yüzden onların yokluğu dayanılmaz gelebilir. Ve hazırlan. Çünkü bunu nihayet yaptığında duygusal yoksunluk seni çok zorlayacak. İkinci adım, yoksunluğa geri dönüş yapmadan dayan. İlk birkaç gün bir boşluk hissedeceksin. Beynin tamamlanmış hissetmek için bu kişiyi aramaya koşullandı. Bu yüzden onların yokluğu dayanılmaz gelebilir. Ama bu özlem değil, bu yoksunluk. Sorun şu ki beynin seni geri dönmeye ikna etmeye çalışacak. Sadece iyi anıları hatırlayacak, acıyı unutacak ve belki de abarttım diye düşüneceksin. Ama bu sadece bağımlılığın seni geri çekmeye çalışması. Bu aşamayı atlatmanın en iyi yolu eski alışkanlığı yeni bir alışkanlıkla değiştirmektir. O boşluğu başka bir şeyle doldur.
Seni meşgul edecek bir rutine gir, egzersiz yap, oku, yanında iyi hissettiren arkadaşlarınla vakit geçir ve en önemlisi geçmişi romantize etme. Bu kişinin sana yaşattığı tüm kötü şeylerin bir listesini yap ve geri dönmek istediğinde tekrar tekrar oku. Üçüncü adım, kimliğini yeniden inşa et. Toksik ilişkiler özgüveni yok eder. Kendini başkasının gözlerinden görmeye alıştın. Sana yeterli olmadığın, asla gerçekten sevilemeyeceğin, kabul edilmek için değişmen gerektiği öğretildi. Şimdi kendini yeniden programlama zamanı geldi. Kendine sorman gereken sorular var. Bu ilişki başlamadan önce kimdim? Neleri severdim? Neler beni mutlu ederdi? Bu ilişkiye uyum sağlamak için nelerden vazgeçtim? İyileşmek, kendini yeniden keşfetmek demek. Kendi sesini, arzularını, özgürlüğünü tekrar bulmak demek. Bütün olmak için bir ilişkiye ihtiyacın yok. Bu fikir, toplumun senin güvensizliğinden para kazanabilmesi için kafana yerleştirildi. Ama gerçek şu ki, gerçekten önemli olan ve seni iyileştirebilecek tek sevgi, kendine duyduğun sevgidir. Ve, ve tam olarak şimdi bundan bahsedeceğiz. Çünkü toksik bir ilişkiden çıkmak son değil, çok daha büyük bir şeyin başlangıcıdır. Gerçek özgürlük, nihayet kendini seçtiğinde başlar. Bir an gelir, karar vermen gerekir, asla gerçek olmayan bir aşk uğruna kendini mahvetmeye devam etmek mi? Yoksa sonunda kendini seçmek mi? Çünkü sonunda önemli olan karşı tarafın ne hissettiği değil, verdikleri sözlerin bir önemi yok. Kaç kere değişeceğim dedikleri de fark etmez. Gerçekten önemli olan hayatın için neyi kabul ettiğindir. Ve belki o anda hala şüphe hissediyorsun. Belki o iç sesin hala şöyle diyor, ya farklıysa, ya abartıyorsam, ya bir daha hiç kimseyi bulamazsam? O ses senin sesin değil. O ses zamanla içine yerleştirildi. Kabul etmek zorunda kaldığın her küçücük sevgi kırıntısıyla, özgüvenini yıkan her manipülasyon döngüsüyle, kendi iyiliğini ikinci plana atıp seni gerçekten hiç umursamayan birini memnun etmek için yaptığın her fedakarlıkla güçlendi. Ama şimdi biliyorsun, artık görüyorsun, artık bir seçeneğin var. Ve sana açık konuşmam gerekiyor, seni kimse kurtarmayacak. Hiçbir cevap durduk yere gelmeyecek. Hiçbir ilahi vahiy seni bu döngüden kurtarmayacak. Ya bu kararı verirsin ya da kendinden geriye hiçbir şey kalmayana kadar bu modeli tekrar etmeye devam edersin. Çünkü toksik bir ilişkide kalanların kaderi budur. Öyle büyük bir duygusal tükenmişlik yaşarsın ki tamamen kendini kaybedersin. Kim olduğunu, neleri sevdiğini ve istediğini bilmeyi bırakırsın. Kendini başkasının hayatında ikinci plana indirgersin. Ve bunu fark ettiğinde belki de çok geç olur. O yüzden dur, gitmeyi seç, döngüyü kırmayı seç, kendini yeniden inşa etmeyi seç ve bunun kolay olacağını sanma. Tam tersine ilk günler en zor olanlar olacak.
Onu özleyeceksin, geri dönmek isteyeceksin. Doğru şeyi yapıp yapmadığını sorgulayacaksın. Ama zamanla inanılmaz bir şey olacak, sis dağılmaya başlayacak. Zihnin daha da berraklaşacak ve o aşkın aslında hiç gerçek aşk olmadığını fark edeceksin. Bu ilişkiden önce kim olduğunu hatırlayacaksın ve sonra bir gün hiç beklemediğin bir anda uyanacaksın ve sonunda özgür olduğunu anlayacaksın. Ama oraya varmak için ilk adımı atman gerek. Bu seçimi şimdi yapmalısın. Bu videoda seni en çok etkileyen şeyin ne olduğunu bilmek istiyorum. Hangi kısmı belki de daha önce fark etmediğin bir şey görmeni sağladı? Yorumlara bırak çünkü senin deneyimin, senin yaşadıklarını aynen yaşayan başkalarına da yardımcı olabilir. Ve daha da önemlisi, izlemeye devam et. Sıradaki video senin sürecin için çok önemli. Buraya kadar izlediysen mutlaka görmen gerek. Bana güven, şimdi duramazsın. Lütfen soruma yanıt ver ve yanıtının sonunda yanıtının tamamlandığını belirtmek için